Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir kaktüsüm var. Şu saksıdan çıkardım. Şu saksı da hoşuma gidiyordu. Buna dedim dikeyim. Daha güzel dursun. Şöyle toprağını hazırladım. Bayağı güzel olmuş, büyümüş. Böyle aldım ama çok güzellerdi. Çeşitleri çok boldu, böyle güzeldi. Bunu beğendim. Aslında gelinimin hediyesi bu bana. O aldı. <coughs> Kusura bakmayın, boğazım biraz kötü. Konuşamıyorum, sesim zor çıkıyor. Şöyle. Ama buna güzel yakıştı. Bir saniye şurada fırçayımı da alayım. Şöyle etrafını temizleyeyim. Toprak da ıslak. Bakın bunu deniz kabuklarıyla süsledim. Bulduklarımla böyle bir şey yaptım. Bazen ara ara böyle şeyler yapıyorum. Böyle. Bu şurada dursun. Şimdi şu küçüğe geçelim. Yavrum bu zavallı da hiçbir saksıya sığmadı. Sürekli geziyor. Yeni şitiller patlatmış. Güzel. Şöyle şuraya koyalım. Elimize batmasın da. Şu elimle yavaş yavaş kenarlarına koyayım bakalım. Pek güzeller, büyümüyorlar. Çok geç büyüyorlar. Buna battı.
Böyle son durumları arkadaşlar böyle oldu. Şöyle çekelim. Balkonun perdesi örtük, biraz kapattım güneşten. Ondan dolayı kapalı gözüküyor ama yine de çok güzel gözüküyorlar. Tamam. Bu halde oldu. İnşallah diğer çiçeklerimize çiçek değişimlerinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi günler.